Türkiye'de kışı es geçtim, yaza geldim falan diye çok seviniyordum ama şimdi ben Türkiye'deki baharı kaçırıyorum. O nasıl olacak? Sokağın başına geldim. Hep bu tarafa gidiyordum. Şimdi bu tarafa gidiyorum. Bu tarafta Old City tarafında daha çok kafeler, oteller ve böyle çok geleneksel kalmış toptancılar var. Daha çok Çinlilerden oluşan. Ama Gurney tarafı daha çok oturdukları bir yer. İnanılmaz büyük binalar var denizin kıyısında. Yanında da iki tane alışveriş merkezi var. Onlardan büyük olanına gideceğim. İçindeki süpermarket çok güzel.
Ben kaldığım yerden çıkınca bu alışveriş merkezine yürüyerek yaklaşık 30 dakikada gidiyorum. Yol zaten inanılmaz keyifli bir yol. Yemyeşil. Ara ara hala eski evleri de görebiliyorsunuz. Ama daha çok yüksek binalar var. Burası yerleşim alanı. Sadece restoranlar, kafeler ve yürüyüş yolları var. Eğer yolunuz düşerse bu adaya, bu caddede bence birazcık vakit geçirin. İnanılmaz güzel. Binaları üşenmedim saydım. Çoğu 40 katın üstünde inanılmaz yüksek binalar. Dışarıdan bakıldığında evlerin her birinin havuzunun olduğu, güvenlik siteleri olduğunu görüyorsunuz. Burası AVM'ye giden yol. Restoranlar, kafeler, yürüyüş yolu diyebiliriz bu alanda yine. Yan yana iki tane AVM var burada. Biz ikincisine gidiyor olacağız. İçinde bir süpermarket var. Ben daha önce birkaç kez geldim. Değişik birkaç bir şey buluruz umarım. Pembe Porsche'ne sığamaz. Bahsettiğim AVM burası. Şimdi içeriye giriyorum.
Süpermarket aşağıda. O yüzden ben şimdi yürüyen merdivenlerle aşağıya iniyorum. Süpermarketle ilgili şunu söylemek istiyorum. Bütün ithal ürünlerin olduğu, aynı bizdeki Makro Center'lar gibi fiyatların bir tık da yüksek olduğu ama bir sürü çeşit görebileceğimiz bir market. Marketimiz burası. Şimdi giriyorum. İlk hemen meyvelerin olduğu tarafa tabii ki. En çok ürünlerin fiyatıyla ilgili sorular soruyor arkadaşlarım. Şimdi burada ne yapacağız? 0.85 lira bir ringgit. Dolayısıyla biz her şeyi düz hesap 1 ile çarpalım. Öyle bile fiyatı iyi geliyorsa fiyat iyidir ya da yüksektir anlarız. Elmalar çeşit çeşit. Tatları da güzel. Bir iki tane aldım.
Mesela bunları ilk defa gördüm. Bunlar armut, elma görünümlü armutlar. Bir karpuz kadar sulu. Bunları benim aldığım süpermarkette taneyle satıyorlardı. Burada sanırım kiloyla 6,49. Yine başka bir armut çeşidi. Çinli çok fazla olduğu için süpermarketin içinde işte Çin, Japon bölümü falan hep ayırmışlar. Angelik erikleri görüyor musunuz burada? Bir kilosu yaklaşık 35 lira. Avokadolar. Bunlar Hindistan'dan gelmiş. Nar. Şeftaliler çok kötü. İşte bunlar güzel. Doğal kokonatlar. Hazır etrafı temizlenmiş. İçinde suyu ve bir kaşıkla sıyırabileceğiniz Hindistan cevizi kısmı var. Tadı da çok güzel bunların. Sebze, bu börülceler yaklaşık 40 santim boyunda. Turplar, Brüksel lahanaları, araka. Evet, araka. Bu paket yaklaşık 5 lira. Ama şu an bulunduğum yer organik yiyeceklerin olduğu yer. Çok ot çeşidi, aşırı ot çeşidi var. Aynı patlıcanlar, pancar 13 lira. Bir de burada böyle dikilmiş marul çeşitleri var. Ama böyle satılıyor. Zannedersem üstünden koparıp alıyorsunuz. Kök yine büyümeye devam ediyor. Şimdi geldik yoğurtlara, sütlere, peynirlere. Önce peynirlere bakalım. Burada sadece bizim için ithal olan peynirler var. Aynı bizdeki gibi fiyatları çok yüksek. Hadi bunlara bakalım, şöyle yandan yiyebileceğimiz insan gibi bir peynir alalım dediğinizde de alacak peynir yok. Benim için fiyatları çok yüksekti. Sadece bu peynirlerden alıp bir iki kere yeme şansı oldu sadece. Yoğurtlar. En çok burada yoğurdu özledim. Şimdi bakacağız. Genelde yoğurtlar bizdeki gibi sade değil. Daha çok çeşit meyvelilerde, ballılarda ya da içine yulaf vesaire katmışlar. Fiyatları da yüksek. Fiyatları da oldukça yüksek. Bizim yediğimiz tuzlu diyebileceklerim bu Yunan tarzı diye satılanlar.
Onlarda da birkaç çeşit var. Nestle ve diğerleri. Ama genelde bu gördüğünüz ballı, passion fruit, mangolu, meyveli. Bu natural dediklerinin içinde dahi şeker var. Şurada hemen bir keçi yoğurdu. Fiyatları görüyorsunuz diye hiç çarpmıyorum hiçbir şeyle. Sütler. Yani burada hayvancılık, yani bizim anladığımız anlamda inek, koyun yok. Neredeyse 5 katı falan fiyatlar. Bunlar da süt fiyatları. Sütler de genelde çikolatalı, meyveli vesaire çeşit çok. 4 lira falan, 8 lira 1 litresi. Tekrar döndüm yoğurtlara. Bahsettiğim meyveli yoğurt çeşitleri. Ve kefir. Görünce çok sevindim. Meyveli olduğunu görünce oldum. Ama zaten alamazmışım. 45 lira falan bir şişesi. Türkiye'ye dönünce kefire devam. Gezelim biraz da bu tarafa doğru. Ve yağlar. Her çeşit yağ var. Avokado yağı, fındık yağı, çeşit çeşit meyvelerin, susamın yağı, aromalı yağlar var. Cevizli, fıstıklı. Bunlar aşağı yukarı hepsi 1 litre ya da yarım litre. Tabii ki soya sosları. Sos bakımından çok zenginler. O anlamda ürün çok fazla. Şimdi zeytinyağları. Bu zeytinyağları ya İspanyol malı ya da İtalyan. Bir tane bile Türk markası göremedim. Bunlar da bizdeki cam şişelerdeki özel yağlar gibi. Fiyatları da bizimkilere benziyor. Çok yüksek değil. Yüksek de bize göre Türkiye ile kıyaslayınca yüksek değil. Hep içki fiyatlarını soruyorlar. Ama ben çok içkiden anlayan biri değilim. O yüzden şöyle sadece raflarda gezeceğim. Siz bunların fiyatlarını biliyorsanız karşılaştırın. Ama burada konuştuğum birkaç kişi, burası Müslüman bir ülke olduğu için vergilerden dolayı fiyatların yüksek olduğunu söyledi.
Ben de sadece bira fiyatına aşinayım. Evet, Tayland'a göre de yüksek. Tayland'da bayağı ucuzdu. Pirinçler. Komple bu rafların hepsi pirinç çeşitleriyle dolu. Çünkü biz yemeğin yanında ekmek yiyoruz. Onlar buharda haşlanmış pirinç yiyorlar. Böyle karışık olanları, çeşitine göre işte basmati, beyazı, daha koyusu, çeşit çeşit pirinç var. Kocaman ambalajlarda 5 kiloluk. Mesela bu 5 kiloluğun fiyatı 40 lira. <laughs> Neredeyse bütün içki raflarını gezdim. Artık kim ne içiyorsa fiyatını biliyordur. Karşılaştırsın buradan. Kaldığım yerdeki Almanlar bira fiyatlarından çok şikayetçiydi. Oradan biliyorum bira fiyatlarının yüksek olduğunu. Şimdi geldik et kısmına. Bu şehirde hem restoranlarda hem marketlerde bayağı böyle helal değil helal diye ayrılan alanlar var. Şu an ben domuz etlerinin olduğu yerdeyim. Yani helal olmayan bölümde. Sosisler, işte çeşitleri, biberlisi vesairesi, baconlar. Bunların zaten fiyatını bilmediğimiz için bir şeyle karşılaştıramıyorum.
Ama bunu süpermarketin bir tarafına ayırmışlar. Şimdi ben diğer tarafa geldim. Burası helal kısım. Yok artık. Etin kilosu 224 lira. Evet, Avustralya'dan geliyormuş bunlar. Ama bunlar da özel. O bizim et restoranlarında yediğimiz gibi kurutulmuş ya da işte hayvanın özel yerlerinden ya da sosa yatırılmış. Şöyle üstlerinde biraz gezineceğim. Bunlar paketlerin fiyatları. Mesela şu parça. Hazır hamburger köfteleri var. Sosisler var. Mesela şu 3 tanesi 14.90. Bir tanesi hamburger etinin 5.99, 5 lira falan. Tavuk çok tüketiyorlar. Onun da çok fazla çeşit yok. Burası dediğim gibi lüks bir market. Antibiyotik kullanılmamış tavuklar. Bir bütün tavuk 1,5 kilo gelmiş yaklaşık 16-17 lira. 12 lira bu paket. 562 gram. Şimdi soya sütlerinin olduğu yere geldim. Tabii inek sütlerini de yine yanında teşhir etmişler. İlk geldiğimde bir soya sütü aldım. Nescafe'nin içine döktüm. Bayağı bir peynire döndü. Yoğurt gibi kesildi. Kahve için neden kullanamadım buradaki soya sütlerini bilmiyorum. Biraz şöyle gezelim. Bunlar hep bildik abur cuburlar. Yani sadece kurutulmuş balık vesaire gibi birkaç değişik de çerez türü var. Onun haricinde çok enteresan bir şey yok. Arka tarafta var. Japon bölümünde. Ama onun üstündeki hiçbir yazıyı okuyamadığım için ne olduklarını da anlamadım. O yüzden hiç çekmiyorum. Ve burada bulgur buldum. Ben normalde beyaz pirinç yemiyorum. Normalde. Buraya geldiğimden beri tabii sürekli bir beyaz pirinç yeme durumu var ama şimdi bulgurun fiyatı orada gözükmüyordu. Açıyorum. Bu paket yarım kiloluk bir paket. Yaklaşık 12 lira.
Çerezler. Yani çok uygun fiyatlı olduğunu söyleyemeyeceğim. Sadece burada fıstık. Fıstık uygun fiyatlı. Zaten yemeklerin içinde de kavurarak kullandıkları için tüketim de fazla. Bu çok enteresan. Bu ilginç kokulu meyveleri durian'ın çikolatalısı. Şöyle biraz turlayalım. Bunlar sirke. Şimdi arkadaki Japon kısmına geçtim. Hazır yiyecekler. Fiyatlarını altta görüyorsunuz. 10 lira, 8 lira, 5 lira boyutuna göre. Noodle'lar. Hepsi sıcak suya koyup yemeğe hazır. Biraz şöyle kozmetiklere doğru gidelim. Şampuanlar. Süpermarketteki markalar 3 aşağı 5 yukarı her ülkede aynı. Yine kendilerine özgü tabii markalar da var. Fiyatlar da çok farklı değil. Elseve torpil geçiyorum çünkü yıllarca L'Oreal'de çalıştım. Benim de fiyatlar ilgimi çekiyor. Sensodyne'ler. Bunların fiyatları daha ucuz. Bizdekine göre 12 lira falan. Diğerlerinin fiyatını bilmediğim için karşılaştırma yapamıyorum ama Sensodyne'den anladığım kadarıyla bir miktar daha uygun. Abur cuburlar. Çikolatalar her yerde aynı. Kozmetik reyonundan geçiyorum. Sonuna doğru geldim süpermarketin. Yolumun üstündekileri çeke çeke şimdi gidiyor olacağım. Tekrar meyve reyonuna geldim. Ananaslar burada çok heybetli. Kocaman kocaman. 10 lira. Papayalar. Buradaki papayaların rengi Tayland'dakilerden daha farklı. Daha olgunlaşmamış renkte. Kavunlarını denedim. Çok tatlı değil. Ben tatlıyı tercih ettiğim için çok hoşuma gitmedi.
Bunlar da yine onlara özgü meyveler. Ve tam çıkışa yakın böyle bir sushi bar var. Sushi fiyatları çok uygun. Seven biri olarak doya doya yedim diyebilirim burada. Hem markette satılıyor hem fast food kısmında. Unlu mamuller. İstediğiniz her çeşit ekmek var. Ve marketten artık çıkıyorum. Alışveriş merkezinin içinden geçeceğim. Bir kahve içeceğim yukarıda. Burası en çok markanın olduğu en büyük AVM'siymiş. Dışarıda bir alanı var. Burası açık. Kafe ve restoranların olduğu bir yer. Burası gündüz de güzel. Böyle gece de güzel. Ben kahveyi Dom'da içeceğim şimdi.
Süpermarkette işim bitti. Bir çay içeceğim. Ondan sonra Homi'ye geçeceğim.